Merhabalar, bugün size Altınbaş Üniversitesi'nin Finansal Ekonomi Yüksek Lisans Programı hakkında biraz bilgi vereceğim. Bu program çok önemli bir program. Tezsiz bir program, 1,5 yıllık süresi var. Bu program finansla ekonomiyi birlikte sunan bir program. Finans konusu günümüzde çok fazla önem kazandı ve birçok kuruluş finansçıları tercih ediyor. Fakat ekonomi de tabii önemli bir altyapı sağladığı için bu ikisini bir arada ele alıp bu konularda yetişen insanlar çok aranan insanlar oluyor ve hem iş bulmaları ya da bir işteyse daha yukarıya gitmeleri çok daha kolay oluyor. O nedenle çok tercih edilmesi gereken güzel bir program. Hepinizi bu programa bekliyoruz.